Vallahi Linda, ilk sen denedin, sen konuş. Nasıl köfte?
Çok lezzetli, sulu, çok iyi.
Çok iyi. Peki kalanlara ne diyorsun? Ekmek, soğan, getir ki biber, turşu.
Hepsi iyi.
İyi değil mi? Benim dikkatimi şey çekiyor. Köfte bir kere çok iyi. Dana ama adeta İnegöl gibi. İçi gayet sulu, yağı akıyor. Güzel şeyi de sevdim ben, bu iri buğday. Soğan dikkatimi çekti. Çok lezzetli, çok adeta tatlı, güzel. Köfteyle harika gidiyor. Turşu kendi yapımı burada, işte gerçek turşu. Ayranı çok beğendim. Kendi ayranları gerçekten yoğurttan. Çünkü artık yoğurt tadı olan ayran bulmak zor yani. Kapalı ayranlarda çok nadir. Yalnız bir tuz sorunu var. Biraz tuz koymaları lazım. Hepsine tuz eklemek lazım. Köfte dahil, ayran dahil. Bol bol daha da lezzetli oldu. Burası kaç? Dördüncü kuşak. 78 yıllık bir işletmeymiş. Hep aynı formül. Sadece bu çorba, köfte ve tabii ki Kemalpaşa'da yiyeceksin Kemalpaşa tatlısı. İşte ben buna ustalık diyorum. Usta. Bu usta. Aynı bildiğini yapıyor. Yaptığını iyi yapıyor. 1'de 2'de bu çorba bitiyor. Köfte yersin ondan sonra ama 1'e kadar gelirseniz öğlen bu çorbayı da içersiniz. Linda, şimdi senden bir kıyaslama isteyeceğim. Kebapçılarda İstanbul'da bu tatlıyı sonda yiyoruz. Kemalpaşa tatlı. Bir de burada ya manda kaymağı da var. İkisi arasında kıyaslama rica edeceğim.
Çok lezzetli.
Farkı var mı, gördün mü İstanbul'da?
Tam görmedim. Farklı mı?
Hatırlıyor musun İstanbul'da yediğimiz? Hatırlamıyorsun belki. Bu çok daha yumuşak, çok daha az tatlı. Çünkü peynir çok taze bu. Hemen tüketilmesi lazım. Peynir tadını alıyorsun. Bir nevi peynir tatlısı ve şey yumuşak olması çok önemli. Bir neredeyse sakız gibi peynir.
Evet, doğru.
Hatırlarım, İstanbul'da çok daha böyle neredeyse şekerpare gibi oluyor da. Daha tatlı oluyor. Hiç bu peynir tadını alamazsın. Bu tadı hakikaten eğer donduracaksan hemen dolaba girmeli ya da taze tüketilir. O yüzden yola dayanan bir tatlı değil. Burada gerçek manda kaymağı harika ama ona gerek bile yok yani. Manda kaymaksız bile bence çok güzel bir tatlı. Tek bunu burada yiyebilirsin yani. Bunun yanına ne lazım?
Kahve.
Kahve. Bravo işte. <laughs> Kahve. Bu arada fiyatları da söyleyeyim size. Çorba 60, köfte 150. 5 köfte geliyor. Bize 6 geldi. Ama bu Vedat Milor torpili diyeceksiniz. Hayır. 3 kişiyiz. İkişer tane yiyelim dedik, dövüşmeyelim. Ona göre hesaplarız. Tatlı da 3 tane geliyor bize geldiği gibi. Eskiden biraz daha küçükmüş, 4 gelirmiş. Manda kaymağıyla 75, kaymaksız 50. Fiyatlar bunlar. Yani burada bir çorba, bir köfte, içecek, ayranları da çok güzel. 300 liraya adam başı. Çok güzel yersiniz.